Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün mıhlama yani kuymak yapacağız. Ailecek bizim sevdiğimiz bir yiyecek. Özellikle de oğlum bayılıyor. Umarım siz de tarifimi beğenirsiniz. 3 yemek kaşığı mısır unu kullanacağız. 3 yemek kaşığı tereyağı kullanacağız. Ama tereyağınız tuzsuz olursa daha iyi olur. 1 su bardağı süt, yarım su bardağı su kullanacağız. Ben 2 çeşit peynir kullanıyorum. Çoğunlukla da öyle oluyor. Kaşar peynir, bir su bardağı kaşar, rendelenmiş kaşar peynir, bir su bardağı da çeçil peynir. 1 çay kaşığı da tuz kullanacağım. Siz isterseniz Karadeniz peynirlerinden de kullanabilirsiniz. Özellikle mıhlama peynirlerinden. Ama ben genelde bu ikisiyle yapıyorum. Hadi buyurun başlayalım. Öncelikle tereyağımızı tavamıza alacağız. Sonra ocağa götüreceğiz. Evet, tereyağımızı ocağımıza aldık. Erimeye başladı bile. İyice eridikten sonra mısır unumuzu koyup kavuracağız. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi mısır unumuzu ekliyoruz. İyice karıştırarak kavrulmasını sağlıyoruz. Bir kaşığı mısır unu dedim. Tepeleme doldurdum ben, az falan değildi. Yani siz de ona göre ayarlarsınız. Bir de bu arada mısır ununuz taze olursa çok daha iyi olur. Lezzetli olur. Biraz eski olursa, tarihi geçmiş olursa topaklanma meydana gelir. Taze kullanmaya dikkat edin. Tereyağınız da lezzetli olursa yemeğe doyamazsınız. Evet, mısır unumuz gayet güzel kavruldu. Şimdi sütümüzü ve suyumuzu ekliyoruz. Ara ara karıştırmayı bırakmıyoruz. Şimdi birazdan kaynamaya başlayacak. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Şimdi peynirlerimizi ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı doldurdum yani. Yarım değil. Kaşarımız, peynirlerimiz.
Şimdi bu esnada kısık ateşe alacağız. Yavaş yavaş olması gerekiyor. Peynirlerimizin erimesi gerekiyor. Evet, şu anda ocağımın en küçük gözüne, en kısığına koydum. Yavaş yavaş peynirlerimiz erimeye başlayacak. Mıhlamamızın olduğunu da nasıl anlayacağız? Tereyağı tamamen, peynir erimiş olacak. Tereyağlar tamamen üstüne çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi ve benim size söylemek istediğim buydu. Yağı görüyorsunuz. Üzerine çıktı. Mıhlamamız hazır. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel sünüyor. Çok sıcak şu anda, ekmekle banılabilir yani. Ama çok sıcak. Bugün de Karadeniz'imizin güzel lezzeti olan mıhlama yaptık. Bu arada ben Karadenizli değilim ama şuna inanıyorum. Ülkemizi güzel lezzetlerinden hepsinden denememiz gerektiğini, hepsinin damak tadımıza uygun olanları seçmemiz gerektiğine inanıyorum. İnşallah siz de tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarak ve bana abone olarak destek olabilirsiniz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.